Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Sakar Bebek. Bugün sizinle beraber ada kapışmaları yapıyoruz. Yanımda baydoktor var. Abi hoş geldin.
Bulduk arkadaşlar, videoyu da beğenmeyi unutmayın ha. Bugün Keltoş'u yenmeye geldim.
Aynen yenersin yenersin. Arkadaşlar bugün benim adam fakir adası. Abişin adası ise arkadaşlar zengin adası oldu. Vallahi abiş yine şanslı.
<laughs>
Oğlum senin ağzını yüzünü kıracağım lan. Zengin şansı hiçbir zaman yenemeyecek.
Aynen aynen. Hadi çok konuşma da başlayalım.
Başla lan başla. Göreceğiz bakalım kim daha güçlü. Arkadaşlar hemen gidelim şuradan kazmamızı alalım.
Göreceğiz. Hadi bakalım.
Bir de maymuncuklarımızı alalım. Bu arada arkadaşlar ortada da böyle kilitli sandıklarımız var. Bu kilitli sandıkları arkadaşlar kim ilk açarsa vallahi arkadaşlar şanslı olacak. Şöyle hop hadi bakalım. Hadi lan hadi lan. Arkadaşlar kıralım hızlıca bir dakika. Mahmut'a bakmadık. Mahmut ne satıyor? Oo, Mahmut bende Joker arkadaşlar kıyafetleri satıyor. Sende ne kıyafetler satıyor?
Ne satıyor?
Joker kıyafeti.
Bende değişik şeyler satıyor. 80 elmasa kazma veriyor. Ben 80 tane elmas kıracağım.
Senin Joker, bende Joker kıyafeti var. Sende ne kıyafeti var?
Doktor kıyafeti.
Doktor kıyafeti mi? Vay şanslı seni vay. Joker kıyafetinden güçlü arkadaşlar o. Neyse yapacak bir şey yok. Abi işte zaten arkadaşlar elmas set bile yapabilir. Ama benim elmas set yapma şansım bile yok. Şöyle.
<laughs> Seni gidi fakir seni.
Bekle sen bekle. Sen elmas set değilken oğlum ben seni aşağı atacağım. Daha sonra ağzını yüzünü de atacağım. Böyle hızlıca arkadaşlar.
Göreceğiz göreceğiz. Boş konuşma hadi hadi. Konuşan. Aa, benim aklıma fikir geldi.
Ne oldu lan?
<laughs> Sen kırmaya devam et Keltoş.
Bekle ben domates, biber, patlıcan.
<laughs>
Hadi bakalım.
Ben bu arada aldım bile kazmayı. <laughs> Vallahi aldım.
Ne aldın? Ay, arkadaşlar oradaki de elmas blokları kırdı. Abi hile o, onu yapma.
<laughs> İyi hadi yapmayayım hadi.
Ya yürü git ya. Hileye giriyor. Yapma ya. Allah Allah. Zenginsin diye valla hile yapmak zorunda mısın? <laughs> Şöyle arkadaşlar. Hadi bakalım. 10 tane oldu bile. Bana kaç tane lazım ya? Kaç tane istiyorsun benden? 80 tane istiyor. 80 tane de arkadaşlar 30 tane daha istiyor yani. Oo, şu 30 tane de kıralım. Sen hala gelemiyorsun benim yanıma. He? Korkak.
Sen dur dur bak şimdi neler olacak, izle şimdi. Şunları bir alayım.
Geleceğiz geleceğiz. Arkadaşlar benden öyle silah almaması lazım. Vallahi silah falan alırsa var ya benim kesinlikle işim biter bu sefer. O yüzden dikkat etmem gerek. Etrafımı full korunaklı hale getireceğim arkadaşlar. Şimdi dur. Kazmayı.
Bittin lan sen Keltoş.
Ne ver sen? Kazmamızı aldık. 10 numara 5 yıldız. Bu normal kazmayı da atalım artık. Şöyle yeni kazmamızla arkadaşlar kırmaya başlayalım. İlk önce adamı koruyacağım. Daha sonra arkadaşlar gidip abişin işini bitireceğim. O bayrağı kimseye arkadaşlar vermem. Şöyle.
Sen öyle zannet, dur bakayım.
Tamam.
Şöyle bir yaklaşayım ben sana.
Yaklaşırsın aynen aynen. Allah blok olmuş. Arkadaşlar sıkıntı valla. Şöyle.
Hop hadi lan hadi lan.
Sen bittin oğlum. Vallahi geliyorum yanına. <laughs>
Gelme gelme, niye geliyorsun? Şöyle tamam arkadaşlar, bomba alalım. Bir tane sniper alacağım. Şimdi izleyin abi, şunu kafasından vuracağım. Nerede o? Şöyle. Aa! Lan ağzı. Gel lan buraya.
Ne oldu lan? Allah.
Gel lan buraya.
Allah.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ne oldu? Nereye kaçıyorsun? Ne oldu? He?
Ben dur dur. Ben biraz daha şuradan elmas kırayım.
Bekle. Baban geliyor baban. Öldürecek seni. Şimdi şöyle. Hadi bakalım yolumuzu çekelim arkadaşlar. Şöyle çekersem hızlı bir şekilde. Lan! Lan oğlum.
Bak çektin şu anda.
Gel lan. Gel. Gel lan. Allah Allah mermimiz gitti. Şöyle. Geber. Hadi. Bir vurursam arkadaşlar, bir vuramadım.
<laughs>
Dur. Allah, aşağı düşüyorum. Aşağı düşüyorum az kalsın.
Aha kilitli sandık.
Bir dakika.
Açın bakalım ne var bunda ha.
Kilitli sandıkları açarken vurmak yasak olsun ne olur.
Ha kırıldı la. Beni vuramaz ki zaten. <laughs> Aha 5. 5 3 2
Vururum seni, kim vuramaz? <laughs>
5 3 2 1.
Bir dakika. Yap, aldı arkadaşlar şunu.
Tamam açtım.
Tamam.
Açtım. Vallahi açtım.
Ben de geldim.
Hammer çıktı. Gel buraya gel gel. Bir tane vurayım kafana.
Geldim geldim.
<laughs>
Oğlum ağzını yüzünü dağıtırım. Kimsin lan sen?
Hadi görüşürüz.
Dur arkadaşlar, sıra bende.
<laughs>
Ne demişti o? 5, 2, dur. 5, 3 mü demişti? Aynen. 5, 3, 2, 1. Dur öldürme. Heh, tamam açtım. Aha. Gel buraya gel. Şöyle. Piu. Piu.
Ne la o, ne o, ne o, ne o?
Gel buraya gel buraya gel buraya.
Hii.
Gel lan buraya. Arkadaşlar elimde bir tane böyle tüfek gibi bir şey var. Gel lan. Hadi. Tut tut tut. Hop.
Gel buraya gel gel.
Zehirliyorum. Gel lan. Aa, düşmeyeceğim.
Gel buraya gel.
Zehir. Zehir. Gel lan.
Aha şimdi işim bitti. Gel lan buraya. Erkek gibi dövüş.
Gel.
Gel buraya gel.
Al lan bunu. Al lan bunu. Gel lan. Gel.
<laughs> Ezik ne oldu ezik?
Ölme arkadaşlar ya. Of. Bir dakika. Şöyle. Hadi.
Oha.
Haydi.
Oo ne buldum? Sen bittin lan şimdi.
Bomba.
Hii, bomba atıyor. Bak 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 şuna bak sen bak.
Gelemezsin ki. Gelemezsin ki. Gelemezsin ki. <laughs> Ama Allah Allah geliyor.
<laughs>
Geliyor. Şöyle atarsam arkadaşlar belki değer. Şöyle.
Vuramazsın beni.
Hadi. Hadi lan. Arkadaşlar yok değdiremiyoruz. Vallahi değdiremiyoruz.
Sen böyle zaman kaybetmeye devam et.
Şöyle.
Aha. Bittin lan sen bu sefer.
Aha burada. Gelme. Gelme.
Donduracağım lan seni. Gel buraya.
Öleceksin.
Silah almış.
Hayır. Git buradan. Geberdim.
Hayır.
<laughs> Beni donduramazsın demedim mi ben sana?
Ulan keltoş.
Arkadaşlar biraz kömür kırıp hemen ortaya gideceğim. Hatta ben ortadaki sandıkları niye açmıyorum ki? Belki arkadaşlar bana elmas falan çıkar. Kendime set yaparım. Şöyle.
Hop geldim buraya, tamam. Bu sandığı açılmış. Buna bakayım. Aha bu açılmamış. Şöyle 5.
Gel lan buraya Keltoş.
Dur abi dur, gelme gelme. Dur 5, 2, 1, 3, 4.
Şöyle dondurayım seni. Don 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 don. Aha dondurdum. Aha dondurdum.
Ay abi ya eşya alamadım ya.
<laughs>
Uf kaç.
Aha bu ne lan? Oha be, bana bundan atıyordun demek ha. Dart var bir sürü. Allah ne oluyor?
Gel.
Hii. Lan.
Donduruyor.
Donduracağım seni.
Donduramazsın. Ah donmuyorum ben niye?
Gel lan buraya.
Bir şey diyeceğim, donmuyorum niye? Dondurma. Aa, öldüm ya.
<laughs> Şu bayrağını alayım da görsen.
Hadi kendime.
Hayır. Hayır, aşağı düşürdü beni.
Hayır. Bekle, ben de o dondurucudan çıkartacağım.
Ben elmas kıracağım.
Ben de o dondurucudan çıkartacağım. Arkadaşlar. Aa, burada bir tane daha varmış. Keriz acı almamış. <laughs> Vallahi arkadaşlar burada bir tane daha buldum ben, almamış. <gasps> Elmas falan çıktı mı bundan? Abi.
Ha? Ne var lan?
Burada elmas çıktı mı hiç?
Aldım tabi oğlum. <laughs>
Arkadaşlar elmas şansımız vardı. Elmas şansımızın hepsini de eline almış. Beklesin o. Ondan öcümü alacağım oğlum ben. Hemen arkadaşlar. Hemen şu elimizdeki kazma sayesinde hızlıca kıralım. Abi arkadaşlar plan kuralım. Acaba abişi nasıl öldürsem? Bombayla mı öldürsem yoksa arkadaşlar silahla mı öldürsem? Aslında güzel plan yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar. Aa, geliyor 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 geliyor. Gelme lan.
Ne haber lan keltoş kafalı?
Gelme lan. Gelme lan.
Gel lan buraya. Gel buraya, gel gel gel.
Dur.
Ne oldu?
Donacaksın. Arkadaşlar öldüm. Dur. Don. Don. Donacaksın.
Hayır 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 hayır.
Oh, öldürdüm. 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 Tamam arkadaşlar. Vallahi bir dakika. Ölmedi mi lan? Hayır.
Hayır.
Ölmemiş.
Hayır düştüm ya.
Ölmemiş. Ben de diyorum abiş niye bu kadar sessiz?
<laughs>
Arkadaşlar abişin sinsiliğini görüyor musunuz? Vallahi vay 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 vay. Az değilsin ha.
Ya ne sandın?
Bekle sen bekle. Şimdi arkadaşlar şöyle kıyafetlerimizi alalım. Joker kıyafeti. Joker. Onun adı ne? Joker. O geldi. Gel gel gel. Don lan.
Gel lan buraya.
Don lan. Don oğlum don.
Beni donduramazsın. Hayır dondum.
<laughs> Geber.
Bırak lan beni.
Aşağı düşeceksin.
Hayır. Bunun hesabını soracağım sana.
<laughs> Joker'den kimse kaçamaz arkadaş. Şimdi son arkadaşlar kendimize ayakkabı alacağız. Daha sonra bir tane silah alıp arkadaşlar artık biz de savaşacağız. Bak bak bak, kendisine silah almış tabi. Orada elmas çıktı arkadaşlar. Abi işte elmastan eşya aldığı için rahat rahat eşya alıyorsun değil mi abi?
Alırım tabii. Sen de bir vurayım şöyle. Bir kıprama lan.
<laughs> Kıvrak kıvrayım. Ben öldüremezsin oğlum, sen kimsin lan? Heh, bir dakika, pompalı alacağım, pompalı.
Aha, o zaman zamanı geldi. Silahımı çıkarıyorum. Sen bekle.
Gel lan.
Keltoş. Ne oldu? Ne oldu?
Dur, Joker Joker Joker. Tamam. Hayır. Dur. Nerede? Nerede o? Nerede o?
Bomba. Oo, ah, ölmeyeceğim. Bir dakika.
Hayır.
Hop.
Hayır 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 hayır. Allah.
<laughs> Bomba. Bomba. Bomba.
Hayır.
İn aşağı.
Düşmeyeceğim.
İn aşağı.
Hayır.
Heh, tamam, şimdi sıra bende. Şimdi sıra bende. Hemen koşalım arkadaşlar. Şimdi sıra Joker'de. Gel buraya doktor. Öldüreceğim seni. Şimdi hemen arkadaşlar doktorun işini bitirmeye gidiyoruz. Hemen şöyle. Hadi bakalım. Geldim ulan.
Gel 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 gel, hoş geldin, gel gel gel. Nereye bitiriyorsun?
Gel buraya. Bir dakika. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Hayır.
<laughs> Hadi görüşürüz. <laughs> Ne oldu?
Arkadaşlar öldüm ya. Ne oldu sana bak, öldüremedim.
Şimdi ben geliyorum. Sen dur dur. Bu sefer zorlayacağım seni.
Gelemeyeceğim, gelemeyeceğim. Şöyle bak, bak.
<laughs>
Allah'ım. Bu ne böyle ya? Arkadaşlar çok zor ya beni. Bir dakika, benim mermilerim bitti. Mermilerim bitti. Mermilerim bitti. Bir dakika. Hemen kömür kıracağım arkadaşlar. Gelmemesi lazım onun. Hızlıca kömürleri kırayım. Hadi oğlum, hadi oğlum. Şöyle. Hop, çok az bir kömür kaldı elimde. Hadi, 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 hadi. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Tamam, bu kadarcık yeterli. Şimdi hemen gidelim, biraz mermi alalım. Ne mermisi alabilirim? Bir tane shotgun alayım arkadaşlar. Bir tane bunu alayım.
Keltoş.
Sen orada gel.
<laughs>
Gel buraya.
Bak ne yapmaya çalışıyor bak.
Gel buraya.
<laughs>
Öleceksin.
Şöyle tipine bak, ne oldu, yalvartacağım seni sen daha, dur dur dur. Dedemin silahıyla vuracağım. Tak tak.
Hayır. Arkadaşlar bana saldırıyor. Bana saldırıyor. Bir dakika. Şöyle. Gel buraya.
<laughs> Bombalar havadan uçuyor.
Hadi. Hayır arkadaş, öldüremiyoruz. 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 Bir dakika, nasıl öldüreceğim? Şöyle. Haydi. Şöyle.
Ne haber?
Aa, öldüm.
<laughs>
Geleceğim oğlum. Bekle, geleceğim oğlum. Bekle sen, bekle. O bayrağı aldırtmayacağım sana. Gel lan.
Tipe bak. Bak altın elma yiyeceğim şimdi bak.
Bir dakika.
Gel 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 gel, hop hop. <laughs> Hop hop.
Gel lan.
<laughs> Buz tutuyor. <laughs> Ne oldu keltoş kafalı, buz olmuyor mu?
Çıksana lan aşağı yiyorsa.
Gel sen dondurayım gel. <laughs> Allah benim oraya mı gidiyor? Hayır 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 hayır. Nerede bu? Hii, gidiyor. Gidemezsin.
Koştum.
Hayır.
Yetiştim. Arkadaşlar vallahi yetiştim.
Hayır.
Hayır alamazsın. Öldürdüm. <laughs>
Ya hile yapıyorum ya.
Bayrağını alacağım, bayrağını alacağım. Hadi görüşürüz.
Dur koş koş koş. Koş koş. Tatmin koş. Tatmin koş. Tatmin koş. Tatmin koş. Tatmin koş. Tamam arkadaşlar. Hızlıca geldim buraya. Yes. Bayrak elimde.
Sakar. Karşıya bak, karşıya.
Sen de karşıya bak.
Bak ya o da gitti aldı ya. Ulan ilk başta ben aldım, ben kazandım.
Abi diğerine katmadın.
Aa doğru. O zaman gel bakalım hadi.
Bekle. Abi şimdi elmaslarından kalacağım arkadaşlar. Onun eşyalarını alacağım. <laughs> Hadi. Hadi. Hızlı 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 hızlı. Gelmesin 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 gelmesin. Aha geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Bir dakika. Bir dakika. Şöyle. Tamam. Hangi mermiden alabilirim? Şu bombalardan. Ay, alamıyorum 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 alamıyorum. Zümrüt de değiştirmiş hepsini.
Ne işin var lan burada?
Tamam tamam, özür dilerim özür dilerim özür dilerim. Gel lan gel gel.
He? Ne oldu? Ne oldu?
Gel lan gel lan. Donacaksın lan.
Allah! Hayır! Hayır! Aşağı düştüm.
Vallahi düştü. Koş. Bayrak koş. Bayrak koş. Vallahi düşürdük.
Hayır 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 hayır.
Arkadaşlar vallahi düşürdük. Bir dakika. Bayrağı gönderin.
İzin vermem, izin vermem, izin vermem.
Tamam geldim. Yukarı katıyorum katıyorum. Kattım. <laughs> Baba pro.
Katamadı, katamadı, katamadı.
Kattım oğlum kattım. <laughs> Ne oldu lan?
Hayır ya, hile yaptın ya. Gel lan buraya.
Ben hile yaparım. Donacaksın. Aha dondurdum. Vallahi dondurdum. Tamam arkadaşlar. Biraz daha şöyle.
Gel buraya gel.
Hop.
Kafanı kırarım senin ha.
Hayır ya hayır ya hayır. <laughs> Arkadaşlar kazandım, hala hile yapma peşinde ya.
Yürü git ya, yürü git ya. Sen hile yapıyorsun ya.
Ben hile yapmadım lan, ben hile yapmadım. Bayrağı diktim işte. Neyse arkadaşlar, bu oyunun kazananı ben oldum. Abisi yendim. Abisi kendine yediremedi. Ne oldu lan? Hı? Ne oldu? Ne oldu?
Yürü git ya. Sen hile yaptın bu oyun ya.
Ne oldu? Ne oldu?
Ben saymıyorum bu oyunu.
<laughs> Ne hilesi yaptım söyle lan.
Yürü git ya. Hileci seni almış ağzına bir şey bana fırlatıyor. Dart almışsın.
Ne? <laughs> Seni bir dondurayım da gör. Don don don. Donacaksın. Donmazsan öleceksin.
<laughs> Hayır.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Abi öldü. <laughs>